Bugün sizlerle beraber başlıkta da görmüş olduğunuz Mercedes EQB'ye göz atıyor olacağız. Aracın masa başında tasarım kısımlarını yorumluyor olacağım sizlere. Videonun devamında ise sağda test kısmını izliyor olacaksınız. Mercedes'in %100 elektrikli ailesine baktığımızda en uygun iki aracından biri olan EQB tasarım olarak ön panele baktığımızda Mercedes logosunun yaygınlığıyla beraber oldukça şık bir görsellik sağlamış. Ortada bulunan bu logonun içerisinde ise aracın radar sistemleri bulunuyor. Farlarına baktığımızda ise aracın elektrikli olduğunu bizlere gösteren mavi çizgileri görüyoruz. Bu led farların altında ise aerodinami için hava girişleri bulunuyor. Aracın yan tarafına geçtiğimizde ise biraz daha eski tip bir tasarımla karşılaşıyoruz. Bu da ne demek oluyor? Günümüzdeki o elektrikli araçların o agresifliği bu araçta yok. Bunun da tabii ki de en büyük sebeplerinden birisi bu görmüş olduğumuz kasa aslında elektrikli bir araç içinde sonradan devşirme yapılmış bir tasarım. Yani ne demek oluyor? Bu araç aslında tasarım olarak elektrik için tasarlanmadı. Sonradan elektrikle çevrildiğinden dolayı tasarımdaki bu güncelliği aslında çok fazla yansıtamamışlar. Yan tarafta görmüş olduğumuz 19 inçlik jantlar ise standart olarak geliyor. Bunu eğer ki opsiyon olarak büyütmek isterseniz de 20 inçlik jantları yine aynı şekilde temin edebiliyorsunuz. Araçta daha ferah, yani daha geniş bir ortam sunmak için veyahut da öyleymiş gibi gösterebilmek için araçta o alıştığımız fastback tasarım yerine biraz daha düz bir tasarıma yer verilmiş. Bu sayede de arka camlara baktığınızda çok daha geniş bir alan görüyorsunuz. Bunun bir başka sebebi ise araç opsiyon olarak 7 kişilik de olabiliyor. Bu da yine aynı şekilde aracın en arka kısmında oturan kişiler için biraz daha ortamı ferah göstermeye yardımcı oluyor. Aracın arka kısmına baktığımızda ise boydan boya uzanan far tasarımını görüyoruz. Buna zaten oldukça alışkınız artık. Mercedes makyajlanan bu araçta da boydan boya uzanan fardan vazgeçmemiş. Araçtaki büyüklük hissini yine aynı şekilde biraz daha koruyabilmek için tavan boyunu daha uzun gösteren arka kısımdaki spoiler aracı aslında olduğundan daha da uzun gösteriyor. Araçtaki bu camın olduğu kısımdaki krom detayları bu sefer de aracın arkasına döndüğümüzde alt kısımda yer almış. Bu da aslında aracın genel bütününe baktığımızda tasarım kısmındaki uyumluluğu da gösteriyor. 495 litrelik hacmi olan bu bagajımız elektrikli olarak açılıyor. Bu da ne demek oluyor? İsterseniz orta tuşa bastığınızda, yani logonun olduğu yere bagajı açabiliyorsunuz. İsterseniz de ellerinizde poşet varsa eğer rahatlıkla aracı açabilmek için ayağınızı bagajın alt kısmına gösterdiğinizde sensör sayesinde bagaj kendiliğinden de açılabiliyor. 495 litrelik bir bagaj hacmi dedim. Arka koltukları eğer ki yatıracak olursanız da bagaj hacmi 1710 litreye kadar da yükselebiliyor. Aracın bagaj kısmına baktığımızda gerçekten Mercedes olduğunu hissettirecek halı detayını görüyorsunuz. Oldukça şık bir şekilde bagajı aslında üst segmentte taşıyan bir tasarım detayı olmuş. Bagajın yine aynı şekilde sağ ve sol tarafına baktığımızda file şeklindeki cepleri görüyoruz. Bu ceplerin içerisinde sol tarafta 12 voltluk bir çıkışımız bulunuyor. Bu 12 voltluk çıkışın hemen üstünde ise aydınlatmamız da tabii ki bulunuyor. Bagajın alt kısmına baktığımızda ise burada çok fazla büyük bir alanımız yok. Daha çok bu kısımda yapabileceğiniz maksimum şey aracın şarj kablosunu bulundurmak olabilir. Aracın içine girdiğimizde ise oldukça ortam için ferahlık olduğunu söyleyebilirim.
Bunu hem ön hem de arka kısım için söylüyorum. Koltuk döşemeleri alkantara deri karışımı. Tabii ki de buradaki dikiş detaylarıyla birlikte ise Mercedes şık bir imzaya yer vermiş ve görsellik olarak da aslında burada üst segmente göz kırpar bir şekilde hamle yapmış. Arka koltukta yine orta kısma bakınca kol dayama yerini görüyoruz. Burada kol dayama yerinin aslında biraz daha konforlu olmasını beklerdim. Mercedes burada aslında biraz daha cimrilik yapmış diyebiliriz. Arka tarafta oturan yolcular için ise havalandırmadan kaçılmamış. Orta kısma baktığımızda arka kısımda bulunan yolcular için de havalandırmamız bulunuyor. Ve bu havalandırmaların yan tarafına bakınca da koltukların arkasındaki cepleri görüyoruz. Arka kısımda son olarak değinmek istediğim şey ise kapı içleri. Kapı içlerindeki aslında bu görmüş olduğunuz tabii ki sizlerin de ekranda cam açma tuşları ve bunun yine aynı şekilde çevresindeki materyaller oldukça konforludur diyor. Bu da ne demek oluyor aslında? Diğer markalarda görmüş olduğumuz sert plastikler yerine kol dayama gibi alanlarda kullandığınızda sizleri rahatsız etmeyecek bir malzeme kullanılmış. Evet, bu aracı alacak kişiler aslında yani aracın sürücüleri olacak kişiler için çok daha önemli olan aracın ön kısmına geliyoruz burada da. Makyajla beraber aslında en büyük değişikliklerden birisi olan direksiyon simidi bulunuyor. Buradaki değişikliklerin tepesinde de bulunacak maddemiz ise dokunmatik kontrol tuşları olacak. Dokunmatik kontrol tuşları aslında kişiden kişiye tercih olarak değişebiliyor. Kimisi aslında bunları dokunmatik kullanmayı seviyor, daha teknolojiye uygun bir halde olduğu için. Kimisi ise yolda kullanım esnasında eli çarpmasın veya da daha böyle ben dokunduğum yeri daha fazla hissedebilmek istiyorum diyen kişiler için dokunmatik olmayan tasarımları tercih edebiliyor. Tabii ki burada sizin fikriniz ne? Aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben de bu yorumlar sayesinde sizlerin fikrinizi okuyarak izleyicilerin yüzdelik olarak ne kadar ayrıldığını da anlayabilirim. Aracı saklama alanları olarak yorumlayacak olursak da hem orta alanda hem de torpido kısmında aslında gayet tatmin edici bir alan verilmiş. Arka tarafta kapı işlerini yorumlamıştık. Ön tarafa da döndüğümüzde ise yine ön tarafta da arka tarafta olduğu gibi konfor olarak iyi bir alan sağlanmış. Aracın ön kapısına baktığımızda ise yine arka kapıda olduğu gibi malzeme kullanımı oldukça kaliteli bir şekilde olmuş. Bu kaliteli kullanılan malzemelerin yanı sıra aracın arka tarafında olmayan ön tarafa özel olan koltukları elektrikli bir şekilde yönetebiliyorsunuz. Burada da tabii ki de tuşları görüyoruz. Tuşların hemen üstünde ise 3 kademeli olan koltuk ısıtma özelliği de bulunuyor. Aracın ön konsoluna baktığımızda ise Mercedes logosunu oldukça yaygın bir şekilde görüyoruz. Aracın ön paneli aslında, yani ön konsol kısmı Mercedes logolarıyla donatılmış bir şekilde karşımıza çıkıyor. Kafamızı kaldırıp tavana baktığımızda ise iki parçadan oluşacak cam tavanı görüyoruz. Bunlardan ön taraftaki sunroof, yani açılır kapanır bir halde, arka taraftaki ise sadece cam tavan olarak bulunuyor. Ön taraf olarak son olarak yorumlayacak olacağım şey ise koltuklar. Koltuklar tabii ki de arka tarafta olduğu gibi konforlu ama bunu tabii ki de günlük kullanımlarda konforlu olarak algılayabilirsiniz. Çünkü uzun yola çıktığınızda bu sportif tasarım tabii ki de biraz daha sizleri yoracaktır. Aracın iç tasarımına bakarken tabii ki de son olarak ekrana değinmemek olmaz. Aracın ekran kısmına baktığımızda oldukça akıcı bir ekran bizleri karşılıyor. Genel olarak baktığımızda ise göz yorucu bir ekran değil ve netlik olarak da aslında tatmin edici bir konumda olmuş. Aracın tasarım kısmını çok fazla uzatmak istemiyorum. Gelin şimdi test kısmına sahaya geçelim.
EQB'nin içerisine girdik. Tabii ki içerisine girince yanımda kimi görüyorsunuz? Barış.
Hoş geldin tekrardan.
Hoş buldum.
Bu aracın teknik verileri bize neler veriyor?
Evet, şimdi iki farklı versiyon var makyaj öncesinde olduğu gibi ama biliyorsun bunlar online kanallar üzerinden de satılabiliyor. Oradaki stok durumunu görebiliyorsun. Oradaki stok tarafına baktığımda 250 Plus bizim kullandığımız versiyonun stokta olduğunu görüyoruz. Ya da stokta yoksa bile 1-2 hafta içerisinde teslim edilebilecek süreçte olduğunu görebiliyoruz. Bu versiyon tek motorlu, önden çekişli, aslında standart bir önden çekişli otomobil gibi. Bu motor 140 kW, yani 190 beygir maksimum güç ve 385 Nm maksimum tork üretiyor. Yani 2 tonun biraz üzerinde ağırlığa sahip olan bir otomobil için gayet yeterli bir motor olduğunu söyleyebiliriz ki elektrik motorları biliyorsun anlık olarak iletiyor maksimum torkunu.
Evet.
O yüzden gayet iyi bir otomobil.
Bu torkla beraber peki 0-100 denemek istediğimizde ne gibi bir karşılık buluyor bize bu araç?
Ya aslına baktığımızda yani ne kadar güçlü bir motordan söz ediyorsak çift motorlu versiyonu olsa bile en nihayetinde bir aile otomobili 7 koltuk versiyonundan bunu anlıyoruz zaten. O yüzden 0-100 hızlanması da 8.9 saniye bu tek motorlu versiyonun. O yüzden yani çok da performans beklememek lazım.
Elektrikli araçlar içerisinde aman aman bir değer değil.
Evet,
Ama bir aile aracı olarak düşündüğümüzde aslında hiç de fena olmayacak bir süre.
tabii ki.
Peki sen çok sevmiyorsun devşirme araçları. <laughs> Bu araçta tabii ki devşirme olan araçlardan bir tanesi. Ve makyajlı olarak geçiyor. Makyajın bize getirmiş olduğu en temel unsurlar neler var bu araçta?
Yani aslında tasarım tarafındakileri anlatmıştık. Ön tarafta artık Mercedes'in diğer EQ serisi otomobillerine daha benzer bir tasarım var. O çift çıtadan oluşan panjur, kapalı panjur tasarımı değişti. Küçük yıldızlardan oluşan daha böyle oval tasarıma sahip bir parça geldi oraya.
Evet.
Bu artık diğer EQ modellerine daha fazla benziyor. Onun dışında arka tarafta ne oldu? Arka tarafta boydan boya uzanan stoplardaki LED grafikler değişti. Biraz daha bana göre en azından modern görünen bir tasarıma geçiş yapıldı orada. Bir de tabii ki 19 ve 20 inçlik jantların tasarımı değişti. Burada daha farklı jantlar sunuluyor.
Sanki 19 böyle biraz daha şey hissettirdi bana dışarıdan. 20'yi en az bir görmek istiyor gibi bir araba.
Ya evet, 19'a baktığında gerçekten hani bu araba 20'yi kaldırır, hatta belki daha fazlasını kaldırır diyorsun ama hani 20 inç gayet iyi.
Tabii. İdeali 20 gibi gözüküyor, evet. Peki bu araçta evet AC değerlerimiz var, DC değerlerimiz var. Şarj dolum süreleri nasıl, kaça kadar destek veriyor?
Yani aslına baktığımız zaman işte hani sen de az önce söyledin ya, doğuştan elektrikleri neden tercih ediyorum?
Evet.
Neden işte içten yanmalı motorlardan devşirme araçları çok sevmiyorum? Çünkü bu tarz teknolojilerde biraz geri kalıyorlar. EQB de aslında öyle. Maksimum DC şarj desteğine baktığımızda 100 kW olduğunu görüyoruz. Yani 400 voltluk, yani yanılmıyorsam tam olarak 420 voltluk bir Bataryamız var burada ve maksimum şarj desteği 100 kW. Yani kendi premium sınıftaki rakiplerine göre bile biraz geride kalıyor. Çünkü diğer markalara şimdi isim vermeyeyim. Onlara baktığımızda 130 kW oluyor. Bazı markalarda 175 kW'a kadar çıkıyor.
Hı hı.
Burada biraz geri kalıyor. Ama işte %10, %80 dolumunun 35 dakika civarında olduğunu söyleyebiliriz. AC tarafta maksimum 11 kW'lık destek var.
Hı hı.
Onda da yine dolumu 7,5 saat falan sürüyor.
Yani şöyle bir şey diyebilir miyiz? Mesela memleketine gidiyorsun. Yaklaşık 900 bin kilometrelik bir yolculuğun var. Bu yolculuk esnasında istasyonlarda ne kadar bir süre kaybettirecek yani bu araç bize?
Yani şöyle, eğer sana sunduğu değere kadar inersen atıyorum. Çünkü DC şarj istasyonlarında şöyle bir durum var. %80'e kadar şarj edilmesi öneriliyor. Hem %80'den sonra şarj gücü çok düştüğü için vakit kaybı olmasından sebep, hem de DC şarj istasyonlarında çok fazla %100'e kadar şarj edersen bataryanın ömründen yiyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Bu hani bilinen bir gerçek. O yüzden %10'a kadar düşüp veya %20 seviyelerinde düşüp %80'e kadar şarj edersen yani yarım saat, ortalama yarım saat bekleyeceksin demek oluyor bu şarj için.
Hı hı. Aslında burada da araçlarda da hani en temel şeyle bir telefonun pili gibi davranmak lazım. %20'nin altına düşürmeden %80'in üstüne de çok doldurmayacak şekilde o aralıkta korursak bataryanın da ömrünü aslında daha da uzatmış olmasak da daha sağlıklı sürelere çevirmiş oluyoruz.
Evet. Evet ama şöyle bir parantez açmak lazım. Bu DC yani hızlı şarj. Yani bir anda zaten otomobilin bataryasına enerji yüklediğin için aynı telefonlardaki gibi.
Hı hı.
Telefonlarda da nasıl şimdi ultra hızlı şarjlar var.
Evet.
Çok fazla kullanırsan, doldurursan bir yerde bataryayı ömründen yiyor, zarar veriyor.
Tabii ki.
Elektrikli otomobilde de aynı ama AC şarj için bu durum geçerli değil. Çünkü yavaş yavaş sindire sindire şarj ettiği için AC şarjda çok rahat %100'e kadar şarj edebilir.
Hı hı.
Hatta markaların tavsiyelerine göre aracda, garajında eğer senin aracın için bir wallbox'ın varsa garajdayken sürekli şarjda tutabilirsin.
Hı hı.
Bunun araç için zararı yok, aksine faydası var.
Yani şarjını hiç çıkarma gerekiyorsa çıkarmaman hatta daha da yararlı diyorlar.
Evet, çünkü özellikle soğuk havalarda atıyorum garajdayken araç sen şarja takarsan bu batarya sıcaklığını optimum düzeyde tutuyor ve şarja takılı olduğu için de bu senin bataryandan yemiyor.
Hı hı. Hı hı. Şimdi memlekete gitmekten bahsettik. Peki menzil olarak bize ne kadarlık bir destek veriyor bu araç?
Şimdi fabrika verilerine bakacak olursak makyaj öncesi versiyonla bunda aynı kapasitede batarya mevcut. 70,5 kWh, yani ortalama 70 kWh civarında bir lityum iyon bataryamız var ama Mercedes makyajdan sonra sanıyorum ki verimlilik tarafında bir güncelleme yapmış ve menzil burada 481 kilometreden 491 kilometreye çıkmış.
Hı hı.
Yani 10 kilometrelik bir artış yapılmış.
Metre.
Ama her zaman söylediğimiz gibi elektrikli otomobillerde menzili 491 kilometreye kadar demek bu otomobilin her koşulda 491 kilometre menzil sunacağı anlamına gelmiyor. Dışarı havanın sıcaklık koşulları, sen aracı nasıl kullanıyorsun?
Hı hı.
Spor modda sürekli dip gaz mı kullanıyorsun veya sakin mi kullanıyorsun?
Klima kullanımı.
Kışın ısıtıcı kullanımı, yazın klima kullanımı gibi birçok değer bunu değiştiriyor.
Hı hı.
Mesela biz şu an Haziran ayındayız. Ben araba 2 gündür bende.
Hı hı.
Kendi kullanımımda özellikle hava sıcaklığı 30 derecenin üzerinde, klima 4 kademe açık. Bunu yapmak zorundasın zaten bu sıcak havada ki koltuk soğutucu da yok.
E tabii ki.
Elektrikli otomobillerde benim olmasını istediğim bir özellik.
Hı hı. En azından şoför koltuğunda istiyoruz.
Evet, şehir içinde baktığın zaman hani bu değerlerde ilerlersen 380-390 kilometre civarında bir menzil sunuyor aslında. Tabii ki ekstra dikkat edersen eko moduna alıp en sağ şeritten böyle hani kaplumbağa gibi ilerlersen mutlaka daha fazla çıkacaktır ama hani bu İstanbul trafiğinde açıkçası ben bir ucundan bir ucuna gittiğimde hani bu değerleri yakaladığımı söyleyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Bunun dışında otoyolda kullanırsan tabii ki biraz daha düşüyor. 300-320 kilometre civarına düşüyor.
Hı hı.
Yine aynı yazın kullanım için söylüyorum bu arada. Kışın eksilerde veya sıfır derecelerde biliyorsun elektrikli otomobiller biraz daha zorlandığı alanlar. Burada özellikle otoyol kullanımında menzilin yani nereden baksan 250 kilometre civarına kadar düştüğünü görebilirsin.
Ya burada aslında şeyle de benzer bir durum. Yani benzinli araçlarda da yine aynı şekilde. Siz ne kadar araca yüklenirseniz o kadar menziliniz azalıyor.
Ya evet, aslında öyle ama elektrikli otomobillerde dış koşullar biraz daha etkin rol oynuyor.
Etkiliyor.
Hava sıcaklığı işte ne kadar eksi derecelerde mi, ne var ne yok, bunlar çok büyük rol oynuyor elektrikli otomobillerde.
Hı hı. EQB'yi aldık. Peki bize bu araç sürüş asistanlığı olarak neler vaat ediyor?
Yani baktığımız zaman EQB modelinin standartında işte kör nokta uyarı sistemi, hız sabitleyici, şeritten ayrılma uyarısı gibi hani aslında birçok özellik, işte arka koltuk hatırlatıcı gibi birçok şey güvenlik tarafında karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Zaten şeylerden hiç bahsetmiyorum. İşte otonom acil durum freni gibi gibi birçok özellik bu otomobilde standart olarak yer alıyor.
Evet.
Tabii ki daha gelişmiş özellikler istiyorsan Mercedes burada konfigürasyon adına birçok seçenek sunuyor. Bu otomobili kendi paketleriyle çok fazla kişiselleştirebiliyorsun.
Hı hı.
Standart olarak Advanced paketiyle sunuluyor. Premium, daha üst seviye paketi alırsan da bu özellikler artıyor. Örneğin mesela bu araçta öndeki arabayla mesafeyi koruyan bir sistem yok. Tuşu var ama tuşa bastığında bu sistemin yazılımının aktif edilmediği uyarısı geliyor.
Hı hı.
Bunu aktif edersen araçta donanım olarak aslında bunun olduğunu görüyorsun.
Evet.
Mesela ön tarafta kamera var.
Hı hı.
Hani bu araçta ama sadece şey için çalışıyor şu anda. Trafik ışıklarına sen hani böyle yapıp da bakma da buradan ekrandan takip et diye o ışığı sana yeşil yandığında gösteriyor.
Evet. Çok basit bir özellik ama aslında hani kullanım anında o kadar önemli olduğunu anlıyorsun ki diyorsun ki yani bu zamana kadar neden yokmuş.
Evet.
Peki şimdi şöyle bir durum var.
Evet, hız sabitlememiz var ama önündeki araçta mesafe koruyamıyor.
Evet.
Işıklarda durduğumuzda kameranın nasıl takip ettiğini görebiliyoruz. Burada kırmızı ışıktan yeşil ışığa geçtiğini çok rahatlıkla fark ediyorsunuz. Dediğimiz gibi bunu aslında trafik anında içerisinde şudur <laughs> senin az önce gösterdiğin gibi çok zorlayan bir şey. Çünkü oraya mı bakacaksın, yola mı bakacaksın vesaire derken çok daha zorlanabiliyoruz.
Evet. Aslında düşündüğünde çok ufak bir özellikmiş gibi geliyor ama genel kullanımda çok kullanışlı olduğunu anlıyorsun.
Bundan sonra ben her arabaya bindiğimde mesela buna dikkat edeceğim. Var mı yok mu? Yani yoksa laf edeceğim bir şey oldu artık bu da. Şimdi ben bu arabada senin kadar uzun vakit geçirmedim. Tabii benim bu uzun vakit demene sen takılıyorsun <laughs> biraz ama neye göre uzun diye bana göre uzun yine. Konfor ve yalıtım tarafında nasıl tepkiler aldın? Yani seni tatmin etti mi buralarda?
Ya tabii ki konfor tarafında tam bir Mercedes-Benz'e yakışır konfor.
Hı hı.
Özellikle en azından donanım olarak da süspansiyon sistemi olarak da Mercedes-Benz'e yakışır bir konfor sunuyor. Sadece ben süspansiyonu, bu arada bunda standart süspansiyon var. Bir de sertliği ayarlanabilen süspansiyon var ama bu standart olarak sunulmuyor. En azından benim aracımda opsiyon olarak dahi yok bu özellik.
Hı hı.
O yüzden konforlu süspansiyon adı altında standart süspansiyon sistemi var. Gayet güzel 19 inçlik jantlarla beraber onların da verdiği konforla ki 20, evet, 20 inçe göre gördün aslında çok fazla bir içeri darbe almadı ki bana göre süspansiyon şehir içinde böyle çukurlarda hafif sert gelmiş olmasına rağmen az önceki çukurda çok büyük bir darbe almadı içeri.
Böyle bir çukura soktum seni mesela. Nasıldı? Evet. Hı hı.
Burada ne kadar güzel çalıştığın, çalışma aralığının aslında iyi olduğunu anlayabiliyorsun.
Hı hı.
Ama büyük ihtimalle sertliği ayarlanabilen süspansiyon burada daha fazla konfor verecektir. Gerçi neden bu kadar sert olduğunu da şeyde anlıyorsun. Mercedes'in çok iyi dengelediğini anlıyorsun. Mesela virajlara sert girdiğinde otomobil hiçbir şekilde yatmıyor.
Tabii. Direkt sıkı bir şekilde.
Biraz daha sanki böyle yumuşak yapsalar otomobil dönerken işte yatacak, o sürüş deneyimini şu an sunduğu o keskinliği alamayacaksın gibi bir hissiyat veriyor.
Hı hı. Evet. Ya bence yani evet, çünkü bu tarz bir araba alıyorsam bu çukurlarda daha az hissettirmesindense yolda tutuşumu bana daha iyi bir şekilde vermesini tercih ederim.
Evet, biraz daha tercih meselesi. Yani yalıtım tarafına baktığımızda ise yol yalıtımının gayet iyi olduğunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Aslında elektrikli otomobiller hani hiçbir şekilde motor sesi yok. Çok sessiz bir araba. Diğer sesleri bu yüzden daha odaklı oluyorsun. Yani hafif bir ses gelse ya araba içeri ses mi alıyor diyorsun ama şimdi baktığında alt tarafta işte bataryanın da olması sayesinde ekstra yalıtımla o yol sesini içeri çok fazla almıyor.
Hı hı. <laughs> Hı hı.
Rahatsız edici bir ses yok. Ne yüksek hızlarda ne düşük hızlarda. Yan taraftan rüzgar sesi yalıtımı da gayet iyi.
Hı hı.
80 km saatten itibaren böyle yan aynalardan çok dikkatli böyle dinlersen, kulak verirsen hafif bir fısıltı şeklinde gürültü gelmeye başlıyor.
Hı hı.
Ama dediğim gibi çok dikkat etmen lazım buna. Biraz daha kendini belli etmeye başladığı hızlar işte 100-110 kilometre civarından itibaren biraz daha kendini belli etmeye, ben buradayım demeye başlıyor.
Hı hı.
Ama yine böyle ya sürekli aklının onda olup da Çok fazla ses geliyor diyeceğin bir durum yok.
Hı hı. Bizim şu anda kullandığımız aracın donanımı nedir ve fiyat aralığı nedir? Yani diğer paketlerle farkı ne oluyor?
Ya aslında şimdi EQB standart olarak AMG paket geliyor ama versiyon olarak az önce de söylediğim gibi 250 Plus tek motorlu versiyonu kullanıyoruz.
Hı hı.
Fiyat listesine baktığımızda makyajlı versiyon için fiyatlar güncelleniyor, revizyon halinde deniyor ama
Hı hı.
Unutmuş olduğun abone butonuna hemen aşağıdan basabilirsin ve videoya devam edelim.
konfigürasyona baktığımızda en azından standart olarak 2 milyon 610, 2 milyon 620 bin TL civarında bir fiyatının olduğunu söyleyebiliriz.
Buna böyle kafa tutacak diğer markadaki model ne olabilir bu fiyat performans olarak kıyaslayacağımızda?
Yani şimdi premium segmente baktığımızda Audi'nin rakip modelleri var. Atıyorum Q4 modeli var ama şu anda Türkiye'de satışta değil.
Hı hı.
Onun dışında BMW'nin X1 modeli var. Volvo tarafında XC40 ya da yeni ismiyle EX40 modeli var.
Hı hı.
Onlar da böyle işte 2.4-2.5 milyon bandında ama baktığımız zaman Mercedes EQB'nin asıl satış noktası, hedeflediği kesim geniş aileler. Neden? Kompakt gövdeye 7 koltuk seçeneğini sığdırıyor. Bizim kullandığımız standart olarak 5 koltuk ama opsiyon olarak yanılmıyorsam 50.000 TL civarında ya da 60.000 TL civarında bir opsiyon bu. Ekstra 3. sıra koltukları satın alabiliyorsun. Aynı GLB gibi ki onun elektrikli versiyonu, asıl hedeflediği kesim bu.
Hı hı.
Asıl satış noktası bu aslında. Şu an Türkiye'de buna rakip olacak bir elektrikli otomobil yok.
Hı hı.
Kia'nın EV9 modeli geldi. Bunun kadar kompakt değil, büyük bir SUV ve fiyat bandı olarak 4 milyon 5 milyonlara çıkman lazım onun için.
Hı hı. Çok ciddi fiyat aralıkları ortaya çıkıyor. Şimdi şeye de söylemek istiyorum. Üçüncü kısım kademedeki koltuklar tabii senin benim gibi insanların pek sığabileceği, rahat edebileceği değil. Daha çok çocuklu ailelerin tercih edebileceği aslında paket olabilir.
Evet. Ya tabii ki hani şu anda dediğim gibi bu 5 koltuklu versiyon, açıkçası hani yalan söylemeyeyim, onu inceleme şansım olmadı ama araştırdığımda kullanıcılardan gelen yorumları gördüğümde yani maksimum 1.65 boyuna kadar, yani bildiğin hani çocuklar için tasarlanmış bir 3.
Hı hı. Hı. Evet.
sıra koltuk olduğunu söyleyebiliriz.
Bu tip videoların devamını eğer ki istiyorsan bana destek olmak adına kanalıma abone olabilirsin. Ve aynı şekilde fikirlerini yorumlar kısmında belli etmeyi unutma. Kanalıma aboneysen bir sonraki videomda, eğer ki de kanalıma abone değilsen bir başkasına hitap eden videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.